Hadi be. Ne diyorsun? Vah vah. He, çok korkmuştur mıncırık zavallı yavrum. Ha. Ha, hiçbir şey almamış mı? Eh, o da bir şey. Ya ama siz de biraz tedbir alın be yavrum. Bu kadar da rahatlık olmaz ki yani.
Ya dedeciğim ben nereden bileyim dedim ya, sonradan haberim oldu. Sen merak etme, ben halledeceğim. Tamam, halledeceğim ben. E, geliyor güvenlikçiler birazdan gelecekler. Geldiklerinde halledeceğim. Sonra da arayacağım seni, tamam mı? Meraklanma sen. Heh. Dede geldi güvenlikçiler. Ben şimdi onları alayım içeri, hadi görüşürüz.
Ay yine ne olmuş babacığım? Sabah sabah kimi içtimaya tutuyordunuz?
Kim olacak canı?
Aa, niye?
Ne bileyim. İçime doğdu zar. Sabah uyandım sanki böyle göğsümde bir öküz oturuyor. Şunları bir arayayım dedim. Ne olsa beğenirsin.
Ne olsa beğenirim.
Evlerine hırsız girmiş.
Ay! Ne diyorsunuz? Bir şey almış mı? E, çok muymuş hasar?
Ya kızım, önce birine bir şey olmuş mu diye sorulur be yavrum.
Ya canım, e, Can'la konuştuğunuza göre o iyi. Ayşegül'e zaten bir şey olmaz, pire gibi. Vur vur kurtulamazsın. E ne olmuş anlatsanıza, çok muymuş zarar ziyan?
Yok, adam telaşlanmış korkudan aldıklarını bırakıp kaçıp gitmiş ama bizim mıncırık çok korkmuş yavrum. Düşünsene, <laughs> evde tek başınayken giriyor herif içeri.
Hadi ya. Tüh.
Şimdi Can alarm taktırıyor eve.
Aman geç bile kalmış. O dağ başındaki evde ne işi var benim oğlumun anlamıyorum ki ben. Sanki ev yok.
Ya Medya,
Hı.
ya yani bizi de burada kesseler kimsenin ruhu duymaz ha.
Aman babacığım. Allah korusun. Bizim evde alarm var ayol. E kimse giremez öyle elini kolunu sallaya sallaya. Merak etmeyin siz.
Lan alarm alarm hırsıza ne yapar canım? Yok, iyi bir tedbir almalı bu işe.
E, alalım da nasıl?
Güvenlik falan alalım eve. Bir tane tutalım, beğenirsek bir tane de Can'a yollarız ha.
Nasıl yani, bekçi gibi mi?
Tabii canım, gelsin evi beklesin falan. E ortalık çok karışık be kızım. Dur dur, ben eşi dostu arayayım da bu işi bugün halledeyim en iyisi.
Her şey tamam değil mi? Oldu konuştuğumuz gibi. Şifreyi de istediğim şeye ayarladınız.
Tabii tabii hiç merak etmeyin. Hiçbir sorun yok.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler, iyi günler.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Ne oluyor ya?
Heh, geldin mi?
Evet.
Bırak şimdi onları.
Niye?
Ya kızım bırak. Bir şey göstereceğim sana. Bırak.
Hadi şimdi çık dışarı.
Neden?
Ayşegül dedim ya bir şey göstereceğim. Hadi çık dışarı.
Bak Can korkutmayacaksın gene değil mi?
Ya merak etme. İçeri gir şimdi.
Giriyorum.
Gir.
Ee? Can kapat şunu!
Şifre girmen lazım. Şifre.
Ne?
Şifre, şifre. Of! Ya dur. Heh. Bundan sonra eve girerken şifre giriyoruz tamam mı? Yoksa böyle çalar.
Ay, peki. Şifre ne?
on bir sıfır yedi on beş.
on bir sıfır yedi on beş. Bir şey mi bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.